Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Yiğit. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bir Call of Duty Mobile videosu ile karşınızdayım. Battle Pass'ımız sıfırlan arkadaşlar. Bu sezon az önce izlediğimiz videodaki gibi Error 404 başlıklı. Toplam Battle Pass 44. Kara Kuvvetleri ise 17. arkadaşlar. Evet. İlk baş Kara Kuvvetleri paketini inceleyelim abi. Karakterimiz Wright Organic Robot diye başlıklı. Güzel bir karakter. Kullanır mıyım? Evet, kullanırım arkadaşlar. Gerçekten güzel olmuş karakter. Silah hangi silah var? Lapa SMG bir silah arkadaşlar. Renk tonlaması güzel. Uyumlu olmuş. Güzel. Kullanır mıyım? Evet, kullanırım arkadaşlar. Gerçekten güzel olduğunu söyleyebilirim. Çanta zaten kullanmıyorum. Çanta zaten silah uyumlu. Silah uyumlu yani. Daha sonra da başlayalım Battle Pass'ımızı incelemeye. Birinci şeyde Fennec'in Midas'ın pençesi. Midas'ın pençesi başlıklı. Oo, altın sarısı siyah uyumlu güzel bir skin olmuş arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Yani sevdim bu silahı. Evet. Karakterimiz var abi. Yeni bir karakter. Ben bu karakteri ilk defa gördüm. Şöyle bakıyorum, sinek. Zaten az önce videoda izlediğiniz arkadaşlar. Sinek uçuyor yani kamera uçuyor orada. Drone uçuyor. Sinek drone'u. Ve karakterimiz onu parçalıyor. Güzel bu karakterde. Şöyle göstereyim sizlere. Bu Kara Kuvvetleri paketinden gelen karakter. Silah da öyle. İkinci de ise BT basımızın ikinci kademede alındığımız karakter var. Ve silah fenek var arkadaşlar. Kullandım. Gayet de güzel olmuş. Bildiğiniz üzere geçen sezon çöp bir Battle Pass bekliyordu bize. Bakalım şu anki Battle Pass nasıl? Ben de sizin ilk defa videoda baktım arkadaşlar. Ben gelip de hani incelemedim. Çünkü o büyüsü bozuluyor, sürprizi bozuluyor. Böyle inceleme videosu çekiyorum arkadaşlar. Yani sizinle beraber video çekerken ilk defa bakıyorum. Evet. 5. kademede Olmazsa daha iyiydi. Sevmedim. 10. kademede ise SKS tutuşan öfke skinimiz var arkadaşlar. Bakıyoruz abi. Güzel. Nice. Kullanır mıyım? Evet. 11. kademede ise Domino var. Katil Koy başlıklı. Güzel olmuş ha. Renk tonlaması güzel olmuş arkadaşlar gerçekten. Bu karakteri de kullanırım. Gerçekten güzel olmuş. Yani ben arkadaşlar ben güzel olmayanı güzel demem yani. Doğru konuşurum burada. İki tane karakter ve iki tane silah güzel abi. Sevdim. Bunu da hemfikiriz umarım. Devam ediyoruz abi. Şurada bir tılsımımız mevcut. 19. da kademede ise bir Ümit de var. Pek beğendiğimi söyleyemem. Yani keşke daha iyi bir emoji yapsalardı. Sevmedim abi. 27. kademede ise Holger 26 Fırtına Dalgası başlıklı silahımız var. Renk tonlaması turkuaz, mavi ve beyaz mı? Evet. Gerçekten güzel arkadaşlar. <laughs> Vallahi sevdim. Yani ne yalan söyleyeyim, sevdim abi. 3 tane silah güzel çıktı. Yani güzel yani. 21. kademede ise Argus diye bir silahımız var burada. Bu şeye benziyor. Tabanca kısmında olabilir. Pompalı da olabilir. Bir bakalım abi. Ne tarafı gelmiş? SMG mi gelmiş? Yok. Pompalı da olabilir. Evet, pompalı olarak gelmiş arkadaşlar. Güzel. Bir pompalı, yeni bir pompalı silahımız var. Tabii ki denemeden bilemeyiz arkadaşlar. Nerede kalmıştık? 20'de olması lazım. 24. de bir çerçevemiz mevcut. Sinek. Güzel yeşil tonlaması, sarı yeşil. Gerçekten güzel arkadaşlar. Sevdim yani. 29. kademede ise Sins dövüş sanatları. Abi karakter 10 numara ya. Gerçekten var ya. <laughs> Uzun zamandır gerçekten güzel bir Battle Pass geldi diyebilirim arkadaşlar. Bu karakteri de sevdim. Kaç karakter oldu? 3 karakter ve 3 silah gerçekten güzel arkadaşlar. Pardon, 2 silah skin geldi. Bir silah yeni silah var. Gerçekten sevdim yani arkadaşlar. Bu Battle Pass 10 numara 10 yıldız. Evet. LK24. Boyun eğmez. Az önce silah turkuazdı. Bu nasıl bir silah bakalım. Abi siyah. Kahverengi. Abi bu renk nasıl bir şey ya? Şurada şey var. Piramitler mi var şurada? Yuvarlak tabi.
Güzel. Kullanılır arkadaşlar. Ama wow diyemem yani. Sevdim ama. Abi 39'dan bakın arkadaşlar. 39'dan 48'de bir şey var. Çanta var. Abi boş ya. Şuraya en azından doldurun abi. Bir şeyle doldurun şuraya ya. Boş olmasın böyle. Evet. 49. kademede ise Argus Ölüm Şubesi. Yani yeni giren pompalamızın skini mevcut arkadaşlar. Abi mükemmel. Evet. Fıstık yeşili, normal yeşil, kahverengi kombinasyonu yaptık, tonlamasını yapmışlar. Mükemmel olmuş arkadaşlar. Gerçekten bu sene mükemmel diyebilirim yani. Güzel abi. Ben beğendim. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumları yazın abi arkadaşlar. Evet. Son olarak Demir Login 100 darbe. Başlıklı abi. Abi. Bu nasıl bir karakter ya? Abi mükemmel ya. Sanki var ya çekilişle gelmiş özel karakter sanki ya. Sanki efsanevi karakter gibi olmuş arkadaşlar. Benim düşüncem öyle. Yani gerçekten güzel yapmışlar. Yani gelmiş geçmiş en iyi BT paslardan bir tanesi diyebiliriz abi. En iyisi diyemeyiz ama en iyi BT pasları girer arkadaşlar bu BT pasımız. Gerçekten çok sevdim abi. Mükemmel olmuş ya. Mükemmel. Mükemmel olmuş arkadaşlar. Yani bu BT pası almaya değer abi. Hiç kaçırmayın. Hemen bu BT pasımızı alın. Kara Kuvvetleri ise, Kara Kuvvetleri'nin karakterleri ise yine bu karakter güzel. Silah yine güzel olmuş arkadaşlar. Kara Kuvvetleri paketini kaçırmayın. BT pası da kaçırmayın. Yani çok güzel olmuş. Ben çok beğendim. Evet. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yorumu yazmanız yeterlidir. Size yorumları hepinizi okuyorum abi. Her bir yapmış olduğunuz yorumları okuyorum. Başka oyunun videosunu kanalımda bulabilirsiniz. Bu videoda budur olsun. Başka oyunlarda, başka videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.